Our most sacred body.
Ne oluyor lan?
It begins now.
Bana bir şey mi yapıyorsunuz? Ananı sikeyim. Rahat ol toprağım, biz hallederiz burayı, rahat ol.
Hey, stop it. Hey, Yankee. Got a name?
Leon.
Leon S. Kennedy.
Quiet type, eh? I'm Luis Serra.
Luis mi?
Guess you, me, picked the wrong spot to vacation, eh? Hey, stop it. You move, I move. And I'm beat up enough as it is. I can see you're thinking. Bet you've been in spots like this before, huh?
Eğitimliyiz yarram ne sandın amına.
You're here looking for someone? One more guess. Maybe some missing senorita?
Young girl? Talk. Now.
All right. See, heard chatter about moving a senorita.
Moving her.
Nereye götürüyorlar oğlum? Karım o benim.
Where? Who knows? But later, saw some men dragging someone to the old church. Mierda. Ah, hanging with you. Not healthy.
Onunu sikeyim, Leon'a bak. Leon fena sik.
Hey, we're not done here!
Later, amigo.
Orospu amigo. Bana kodum. Bu gözlüğü götüne sokacağım, bekle.
They took my gear.
Ya bekle, bu gözlüğü götüne ananı sikeyim, her şeyi almışlar benim. Hemen çırılçıplak kaldım.
Condor 1 to Roost. I've located Baby Eagle. It sounds like she's being kept in some church.
Great. That's good news.
I heard it from this guy I met. Said his name is Luis Serra. There's something fishy about him. I need you to run a background check.
Will call Condor 1. I'll see what I can find. In the meantime, make your way to that church.
Aynen.
Right.
Aynen öyle yaptım değil mi?
I'm probably due for confession anyway.
Bir yardım gönder bari bana amına kodum.
Condor 1, out.
Tek başıma ben nasıl yapayım buraları vereyim ya. Ananı sikeyim. Burası neresi amına koyayım? Ses duydum beyler. Kiliseye ulaş. Bir tane bıçağım var. Şeyim falan yok amına koyayım, çok güzel.
Sağ. Tamam. Çıkıyorum. Senin ben bir ananı bir sikeyim de. Bir dakika dur. Böyle bir ananı sikeyim. Böyle güzel şey yaptım değil mi? Tahmin et, güzel miydi kötü müydü?
Hey, that's my gear.
Aa, eşyalarım burada. Şu ne? Gidip eşyaları alayım diyeceğim de adam falan var mı burada? Olmaz olur mu tatlım? Gel. Gel. Olmaz olur mu tatlım? Baltanı versene bana, baltayı kullanıyorum amına koyayım, daha iyi. Güzel tabanca mermisi buldum. Piç kapman korumuş bir de buraya. Amına oğlum piçi. Bura nere? Üzerinden atla. Anlaşılan tek değilmişiz chat. Kone kone gene cigala malogo. Cigala. Senior. Senior ananı sikeyim senior. Ama açtık kapıyı. Bura nere? Daha çıkılmıyor.
Ah, it's locked.
Aşağı mı iniyor bu amına koyayım? Ananı sikeyim. O zaman 3 deyince gideceğiz. 1 2 3. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Ananı sikeyim. Aa, hayır bu olamaz.
Yeah.
Tam sorun yok chat.
I'll be taking these back.
Eşyalarımı buldum. Ne oluyor amına? Kimsenin duymaz. Aa, kapının önünde kim? Sen kimsin?
Over here, stranger.
Ya, Village'deki özgüven aşkımızı bu olmasın?
Who's that?
Bu herhalde. Merhabalar.
Let's do some business,
Oo, bunlar neymiş böyle?
eh?
Ben bir şunu bir alayım ya. Tüfek mermisi diyor. Merhabalar. Bunu da bir alayım. Dur lan, içeride şeyi unuttuk. Bir yer vardı, orayı kırmam gerekirdi beni. Çevirme amına koyayım ya. Direkt gir. Götünü sik.
Şurada şey vardı sağda, onu almayı unuttum ya. Her şeyi almam gerekiyor çünkü oyun bayağı bir şey çünkü. Aynen burada. Ufak bıçağı. Güzel. Tamam, gidebilirim artık.
I have something I think you like.
Merhaba Özgün aşkım.
Welcome.
Ne var elinde? Tüccar silah eşyalarını ben onu anladım.
Got some rare things on sale, stranger.
Satın al, yüksel, sat, takas. Takasa gelmiyorum. Satın alalım. O kadarı götüme mi sokayım?
What you see is what I've got.
Çanta yükselmesi 7-12. Kanka ben bir pompalı versene bana sen.
My advice, get them to bunch up, then send them flying with a blast of this.
Sen bana bir pompalı ver de ben başka şey istemem ya.
<laughs> Well then, what can I do you for?
Bunu benim onarmam gerekiyor ya.
Come back when you can actually pay, mate. Give you pleasant travels.
Bunları benim düzenlemem gerekir. Burada kısa yol ata diyelim. Bunu direkt 2'ye atalım. 2 değil birkaç attın kanka sen bunu amına. Pompalı işimizi bayağı bir görecek çünkü. Ben bu oyunu bir save'leyeyim şurada, götümü bir sağlam almak istiyorum. Neden anlamadım bu arada.
The hell am I?
Buradan mı gideyim oradan mı gideyim karar veremedim. Amına koydum, daha gelmeden oradan gideceğiz herhalde değil mi? Aynen burayı bir şey bulacağım. Puzzle'lardan nefret ediyorum. Bulmacalardan da. Hele şu Resident Evil'deki bulmacalardan. Teyze dur. Teyze. Teyze ananı sikmeyeyim bak. Bak. Bak zararlı çıkacaksın. Yapma öyle şeyler. Ya bunun bıçağını alsana sana amına koyayım ya. Kadın kendinden büyük bıçak taşıyor amına koyayım. Sinyor öldü. Orospu sinyor. Ya buradan gidelim, buradan gideceğiz. Kimseler duymasın yalan yalan. Şarkı çok güzel ya. Beyler durun 2 dakika.
No good.
Şey yaramıyor. Kör bu. Aa kör lan bu. Değilmiş. Sinyor kör müsün? Bana göre ne oldu? Bir tane bıçaktan oldum ama.
Next.
Ya oğlum. Bak gene bıçaktan oldum. Yapmayın ya şöyle. Yapmayın ya şöyle. Allah! Amına koydum geri dirildi. Oğlum burası niye böyle amına koyayım? Sinyor ananı sikeyim sinyor. Keşke erken patlattım ya. Geç patlasaydım keşke. Patlatsaydım. Sen kimsin amına koydum. Ya niye herkes yere ayaklanıyor? Kimse bulmasın anamı. Bak yine bıçağım. O bombayı atan ırzını siktiğimin hangi piç? Kanka ne oluyor ya? Her defasında bir şey oluyor amına koyayım ya. Allah'ım ben gidiyorum şu an. Ananı sikeyim, arkamdalar hepsi. Ya siktir et, hangi tuşa geçiyorsun sen? Amına koyduğum. Amca yapma öyle şeyler amca. Ama senin büyük, sen benden büyüksün ya. Olgun davranman gerekiyor yani. Ne kadar? Yakut verdi. Yakut ama. Şu mekaniği çok sevdim ya.
Not bad, right? They keep coming.
Ya amına koyayım, yarrak gören kokular gibi geliyorsunuz oraya amına koyayım. Ben nereye şey yapıyorum ya? Yarrak gören masum köylüler. Öldü herhalde. Sürü temizledim amına koyayım ya. Harbi diyorum, sürü temizledim ya. Bu ne? Bunu açalım da amına koyayım. Biri gelir midir rahat falan kaçarız ya.
Pompalım vardı benim lan, niye kullanmadım? <laughs> Biri hırladı mı? Bunlar ölür mü? Bunlar ölür mü oğlum? Köprüyü sikerler gene ölmezler. Kaçıyor oğlum bir de mermiden amına. Mermiden kaçıyor bir de amına. Biri ölmüş herhalde orada. Ne bir şey olmazsa amına koyayım lan, ne keneliyim amına koyayım ananı sikeyim. Şu anahtar diye bir şey buldum. Kanka ne oluyor oğlum? Amca dur amca. Amca anan sikilsin. Bak oğlum amcası senin. Burada bir şey var mı? Amca dur amca. Dur kardeşim geçme. Öl. Ya amına koydum deli kadını seni. Ne? Tek mermince ölüyor bir de ya. 3 mermi geri ver bana. Ya bu elmamızı götünüze sokarım, gelmeyin. Ananı. Buldum bu arada amblemi. Teyzem ve ninem geliyor. Gider misiniz? Teyzeciğim. Kafama balta atıyor piç ya. Ben böyle vicdansız yaratık görmedim amına koyayım. Nene. Nine buradayım. Ya böyle deli yer varken ben... Atma götünü sikerim, atma. Camdan girebilirim oğlum ben buraya. Allah deli kadı. Ben bir hakkı rahmetine kavuş bakayım bir. Leon gir şuraya. Herbal siktir git buradan. Sprey de ver. Leon çabuk ol Leon. Sen kimsin, ananı sikeyim senin ben. Anan sikilsin.
İşimi kafam güzel olsun. 2,5 milyon. Bir şekilde götümü kurtardım. Sorun yok. Şurada ben bir save alayım, merhaba.
Hello.
Benim orada götüm sikildi, burada şey yapıyor. Aman aman. Envanter. Skull Shaker, Ducklı, bu ne? Aa, beleş, çok güzel. Keşke biraz da daha şeyim olsaydı ya. Depolama falan alaydım amına koyayım. Şöyle çevir.
Ah.
Sikerim senin yabancılığını. Bu silah da güzelmiş he. Şimdi şu amblemi buraya takalım ve gidelim buradan. Doğru mu? Doğru. O çok güzel. Ben bir su içeyim ya. <clears throat> O kadar fazla aksiyona girdim ki amına koyayım. Düt düt. Merhabalar. Avcı sessiz sessiz avına yaklaşıyor. O dedeyi görmedim ben orada. Sen kimsin amına koyayım ya? Hayırdır amına koyayım. Öl artık. Öldüm de. Ölmüş. Kadın da geldi. Anam. Takıldı lan şeyi. Amına koyayım. Ne oldu lan? Hep sen mi? Biz mi takılacağız? Lan ben takılacağım şimdi amına. Nom nom. Onun kargalar çok büyük amına koyayım. Oraya nasıl gideyim ben ya ama?
Şundan bir tane daha alayım o zaman. Diyeyim pardon. Ne haber? Merhaba. Anlamadım. Şunun aslında var ya. Amına ki. Arkam geldi. Orospu çocuğu. Şu deli kadını ben bir öldüreyim mi? Ya benim pompalım var amına koyayım. Hayırdır ya? Ölmedi.
That was not easy.
<clears throat> Öldüm de. Zümrüt çıktı amına koyayım üstüne. Aklıma istiyorum. Nom. Bomba var. Orospular her yere şey yapmışlar burada ya.
Huh. Won't open.
Nereden gideceğim? Yok buraya kullanmıyor. <clears throat> Ananı sikeyim. Leon gene öbür tarafa doğru gitmeye yaklaştı.
Kapı var. Bam diye girdim içeri. Allah, sıçıyor muydun sen ya? Vallahi görmedim biliyor musun? Sıçarken rahatsız etmek istemezdim biliyor musun?
Not too shabby. Someone has shown up their neighbors.
Şu ayakkabı kısan güçten bayıltmaya çalışıyor galiba.
Old photos.
Eski fotoğraflar. Nam. Bu ne? El bombası bir tane daha buldum. Aman oğlum ne oluyor? Ya orospu ya. Bir tane de mi yapsak tutar mı acaba? Yok. Bu ne? Evde yaşayan insanlar galiba. Kapı kilidi çok sağlammış ya. Diyorum bir ayağa kalksa kırılır ama. Ama atmıyor işte. Yumurta buldum. Ben nereye alabilirim? Kimseler duymasın. Kimseler duymasın. Oyunu bize hemen bir kaydedelim. Tamam. Bu ne? Yok, işe yaramıyor. İlla benim şuradaki şifreyi çözmem gerekiyor. Ananı sikeyim, sen burada mıydın? <clears throat> Şifre ne ki amına koyayım ya. <clears throat> Acaba bak dur sırayla gidelim. Bebek, domuzcuk, kuş mu? <clears throat> Yok ben anlamadım. Neyse chat, bu bölüm bu kadar olsun. Diğer tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay chat. Tamam şeyi hallederiz. Ben götümle mi açacağım burayı? Neyse anahtarı bir sonraki bölüm hallederiz ya. Kapı şifresini falan hallederiz bir sonraki bölüm. Vallahi hiç puzzle çözesim yok amına. Gına geldi. Allah. Az kalsın hakkı rahmetime konuşuyorum gene. Şurada mıydı amına koyayım ya? Burada da adamı sıçarken yakaladım ya. Rahmet eylesin. <clears throat> Şurada bir oyunu kaydedelim. Tamam. Chat bu oyun bu kadar olsun.